Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bayağıdır duyurmam gereken bir konu vardı ki onu en sonunda bu videoda duyurabileceğim. Biraz fazla geç kaldım, o konuda farkındayım, kusuruma bakmayın. Neden Twitch'ten Kick'e geçiş yaptığım konusunda birazcık konuşmak istiyorum. Twitch'in ne gibi eksilerini ve sıkıntılarını gördüm. Kick'te ne gibi artılar vardı ve geçişime neden oldu, bu konulardan birazcık bahsedeceğim. Çünkü çok sık bir şekilde neden Kick'e geçtik diye bir soru geliyordu. Bunu ben YouTube üzerinde yeterince iyi duyuramamıştım. Diğer platformlardan biraz daha iyi duyurmuştum. Hani Instagram olsun, Discord olsun ama hani biraz da YouTube üzerinden size de bunun nedenini açıklamak istiyorum ki sizin de bu konuda hem gözünüz açılsın hem de nedenini birazcık farkında olun diye. Ama öncelikle eğer ki bana destek olmak <laughs> isterseniz ve yayınlara katılım sağlamak isterseniz aşağıda ben Kick linkini bıraktım. Akşamları saat genelde 7 civarı yayın açıyor olurum. Belki daha da erken açabilirim. Daha da geç açabildiğim durumlar olur. Çok daha güncel takip etmek isterseniz Discord'a katılabilir veya Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oralardan da aktif bir şekilde paylaşım yapmaktayım. Bu şekilde hiçbir şeyi kaçırmazsınız. Şimdi geçelim asıl konumuza. Ben Twitch'teydim. Gayet güzel takipçi sayısı vardı. İstatistikler genel olaraktan artıyordu ama bir anda Kick'e geçtim. Neden böyle bir karar aldım? Aklımda bir süredir böyle bir soru işareti vardı. Şimdi Twitch'in olayını birazcık biliyorsunuz. Adamlar kesinti yaptıkça yapıyor. Ben bunu yayınlarda genel olaraktan bahsediyordum zaten. Hani Partner Plus programına geçtim. Aa, artık işte %70 gelir bana gelecek, %30'unu Twitch alacak diye düşünüyordum. Öyle değil. Yani o kadar fazla Türkiye üzerine kesinti, vergi vesaire çok o kadar fazla yükleniyor ki. Programa katılmış olmama rağmen daha da az gelir elde etmeye başladım. Reklamlardan gelen gelirler çok fazla azaltılmaya başlandı. E dedim ben reklamdan neredeyse hiç gelir elde etmemeye başladım. Zamanında 100 dolar, 150 dolar geliyorken şimdi sadece 10 dolar, 5 dolar gibi bir şey geliyordu. Ben de son 2-3 ay için zaten gittim. Reklamları doğrudan kapattım kanal için. Dedim ki ulan zaten bundan doğru düzgün para geldi yok. Neden insanlar reklam izleyip acı çeksin dedim. Kapatmama rağmen Twitch'in o kendi reklamları o kadar iğrenç bir sistem var ki. Millet abone değil kendi reklam izlememesi gerekiyorken Twitch kendi reklamları dayıyor ve millet zorunlu olaraktan reklam izliyor. Yani onu ben kapalı tutmama rağmen. Orada arada ben laf yiyordum. Neden reklama çıktı diyorsun para izleyemiyoruz yayınları diye ama halbuki ben orada zaten kapalı tutuyordum. O da Twitch'in iğrenç bir yönüydü. İşte bir olay oluyordu. Millet ister istemez o olay esnasında lap ekrana reklam yapışıyordu. Kaçırıyordu olayı. Böyle bir konu oldu mu da benim de elimden bir şey gelmiyordu maalesef ki. Neyse, bu gelir konusunda bayağı bir azalma olduğunu söylemiş oldum yani size bu şekilde. Şimdi abonelik fiyatları arttığında normalde beklenti şu şekilde oluyordu. Elbette abonelik sayısı azalacaktı. Ama bunun karşılığında abonelikten gelen gelirin de artması bekleniyordu. Yani abonelik sayısı çok da fazla azalmamasına rağmen gelirler yine çok gıdım kaldı. Çünkü dediğim gibi muazzam bir kesinti var. Hal böyle olunca hiçbir şekilde insanların abone olmasında pek bir anlamı olmuyordu. Katkı sağlamıyordu çünkü neredeyse.
Şimdi milletin Kick'e geçtiğini biliyorduk. Kimisi sözleşmeli geçti, kimisi doğrudan geçiş yaptı, kimisi oradan sıfırdan başlangıç yaptı. Ama ben şöyle düşünüyordum. Acaba millet sözleşmeli geçti, o şekilde geçip devam ettirdiği için mi bu kadar güzel para kazandığını iddia ediyor diye düşünüyordum. Meğersem olay öyle değilmiş. Şimdi sözleşmeli geçip sözleşmesini bitirmiş olanlar KCIP denilen bir programla devam ediyorlarmış. Hani nedir bu program diye birazcık araştırma yaptım. Kimileri paylaşım yapmış bu konu hakkında. Ve demişler ki hani yayın başına ortalama bir fiyat alabiliyorsunuz demişler. Bu durum bir yayında elde etmiş olduğunuz ortalama izleyiciye, yayının uzunluğuna ve birçok etkene bakabiliyor olması gerekiyor ve bundan ötürü de millet de fark etmiş ki bu program insanlara çok fazla para kazandırıyor. Deli para var dediler. Ben de bunun merakıyla beraber en azından orayı deneyeyim istedim. Şimdi Kick'in bir artısı daha var bu konuda. Eğer ki birisi size gelip abone olursa %95 gelir anında bana geçiyor. %5 kesinti yapıyor yani sadece. Twitch'e düşünüyorsun %50'den daha fazla bile yapabiliyor Partner Plus'ta olmanıza rağmen ki berbat bir şey bu. Şimdi tabii ki yani abonelik fiyatı birazcık pahalı. 5 dolar. Tuzlu biraz. Ama Türkiye'ye özel bir yerel fiyatlandırma yaparlar mı bilmiyorum ama yapmasalar bile hani oradaki para neredeyse doğrudan bana geçebildiği için bayağı bir iyi oluyor bu açıdan. Hatta şu an kanalda kurucu aboneler hala duruyor mu bilmiyorum ama yorumlarda belirtirim onu. Hani kurucu abone rozeti almak istiyorsanız diye. Kimileri çok fazla seviyor o konuları. Yanında özel bir rozet bulunuyor diye onu ben belirtmiş olayım. Daha o kotayı doldurmamış olabiliriz çünkü. Ondan bahsederim ben yine. Ve hani tam da ben 2 hafta öncesinde başlamıştım yaklaşık bu yayınları yapmaya Kick üzerinde. O sırada yine aboneler gelmişti. Meğersem biz paranın yollanacağı güne denk gelmişiz. O esnada bir baktım ki harbiden %95 doğrudan hesaba gelmiş. Ve o 2 haftalık süreçte sadece 40 abone ile Twitch'teki 800 adet aboneden daha fazla gelir elde ettim. Şaka yapmıyorum. Gerçekten bu kadar fark etti. Yani Twitch'in yapmış olduğu kesintiyi siz düşünün. Ne gibi artısı oldu şimdi? Milletin reklam derdi yok. Çünkü Kick'te doğrudan reklam hiçbir şekilde gösterilmiyor. Bu açıdan izleyici çok rahat. Benim adıma da çok iyi oldu. Reklam konusu ile ilgili başım ağrımıyor artık bu konuda. Abonelik geldiği zaman harbiden güzel bir gelir elde etmiş oluyorum. Eğer bir de KCIP programına katılabilirsem ki o konuda işte birazcık desteğinize ihtiyacım var. Aşağıdan takip edip yayınlara katılım sağlayabilirsiniz, güzel olur. Ama farkındayım ki bir yandan da sizin hem sınav haftanız, kimilerinin finali, kimilerinin YKS'si var. Hepinize şimdiden bol bol başarılar diliyorum bu arada. Hani tam bu haftaya denk geldiği için bunu da belirtmiş olmak istedim. Hani o program ile beraber gayet güzel bir gelir elde edebilme şansım var. Ki bu şekilde hani ben de bir yandan aldıklarım ile beraber size de bir şeyler verebileyim. Ki biliyorsunuz her sponsorluk aldığımda size de bir şeyler kazandırmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi eksiler olaraktan şunlardan bahsedeyim. Twitch'ten çıkış yaptığımız için Yani en basitinden ben Twitch ödüllerine vazgeçtim. İçerik üreticisi ödülleri olaraktan dedim boş ver. Ama burada Kick'in bana daha çok kazandırabileceği avantaj olduğu için de buraya geçme riskini aldım. Belki daha iyi olabilir harbiden diye. Bir de Stream Elements'in sunmuş olduğu bazı sponsorluklar Twitch özel oluyordu. Onlardan da vazgeçmiş oldum ama hani bu riski almamı umarım değer farklı sponsorluklar denk gelirse olur da bana onlarla beraber belki toparlayabiliriz bu süreci diye düşünüyorum. Onun dışında başka bir büyük eksisi yok aslında. Yani dediğim gibi çok büyük bir kazancı olmuyordu aslında Twitch kısmının. Ya sponsorluklar çok büyük kazanç sağlıyordu ya da işte içerik üreticisi ödülü falan oldu mu onlar bir getiri sağlıyordu ama o da zaten oyun içi bir getiri sağlıyordu. Hani cebime bir şey sokmuyordu yani o da. Kick'in eksisi olan bazı yönler var mı? O da var. Hani yayını tekrardan indirebilme özelliği mevcut değil. Bazı birkaç şeyle uğraşmanız gerekiyor. Klip alması belki çok rahat değil. Onu ben çok şahitlik edemedim açıkçası. Kullanım birazcık karışık gelebiliyor bazı noktalarda. Twitch'in eksik özellikleri elbette var. Ama yayıncı adına kazandırmış olduğu o program çok fazla avantajlı gözüküyor. O yüzden hani artısı biraz daha fazla yoğun basıyor diyebilirim. Şunu da belirtmiş olayım. Hani Twitch'ten abone olmuş olan arkadaşlar için. Hani özür dilerim, bir anda Kick'e geçiş yaptım. Aboneliklerinizin kimisi gitti. Onları iptal edebiliyorsanız iptal edin bu arada. Ha geliri bana gelir mi yine? Evet, yine gelecek. Ama yani sonuçta artık Twitch üzerinde yayın yapmadığım için olacaksanız Kick üzerinden destek olmanız çok daha fazla olur. %95'lik bir oran olduğu için. Olmazsanız da zaten ben öyle bir şey dediğim gibi hiçbir zaman istemem insanlardan zorla. Aman gel abone ol şeklinde diye. Yayında var olup bana selam vermeniz bile benim için fazlasıyla yeterli oluyor zaten, biliyorsunuz. Ben elimden geldiğince zaten sizinle de sohbet etmeyi deniyorum orada. Sorularınıza cevap vermeyi deniyorum veya oyun hakkında konuşuyoruz vesaire. Yani o konuda elimden bir şey gelemiyor maalesef ki. Keşke geçiş esnasında bir şeyler yapabilsem ama yapamıyorum. O yüzden o süre boyunca abone olmuş olan arkadaşlar için de çok fazla teşekkür ederim desteğiniz için de. Bakalım artık önümüzdeki günlerde bu daha da fazla açığa çıkacak. Ki CIP programına kabul edilirsem özellikle sizinle de bu konuyu paylaşacağım. Bu süreci de paylaşmak istiyorum. Neler yaşandı, ne gibi bir katkısı oldu diye. Gerçekten geçmeme değdi mi Kick'e diye bunlardan biraz bahsederim. O zaman şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Yine aklınızda bir soru işareti takılırsa, daha da sormak istediğiniz bir detay olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer cevaplayabileceğim bir konu ise ben cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Ve bakalım, umarım hayırlısı olur. Orada sizi de görmeyi bekliyorum. Aşağıda linki bıraktım demiş olduğum üzere. Bir takip atarsanız çok sevinirim. Canlı yayınlar dediğim gibi genelde akşam saat 7 gibi başlar. Yaz boyunca size elimden geldiğince eşlik etmeye çalışacağım. Ancak olur da saatler bir farklılık gösterir veya anlık olarak bildirim almak isterseniz Discord sunucuma katılabilir veya Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim ve desteğiniz için ayrıyeten teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.